Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, bize sayısız nimetler lütfeden, bizi 11 ayın sultanı Ramazan'ın sonuna sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde ulaştıran Allahu Zülcelal'e sonsuz hamdü senalar olsun. En güzel örnek, alemlere rahmet, gönüller sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz salat ve selam olsun. Türkiye Cumhuriyeti Frankfurt Başkonsolosumuz Sayın Burak Karartı Beyefendi, Din İşleri Yüksek Kurulu üyemiz Doktor Muhlis Akar Hocam, çok kıymetli davetliler, Ramazan'ın son iftarında hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ramazan'ın son akşamında sizlere söyleyeceğim şudur ki, Ramazan'da elde ettiğimiz kazanımları, güzellikleri Ramazan'dan sonra da devam ettirmeye çalışalım. Bu mübarek ayda Kur'an ile buluştuk. Adeta Allah Celle Celaluhu ile konuşurcasına Kur'an okuduk. Gönüllerimize yerleştirdik. O Kur'an'ın rehberliğinde yol almaya, sırat-ı müstakim üzere cennete doğru yürümeye devam edelim inşallah. Oruç tutarak nefislerimizi terbiye ettik. İhtiyaç sahiplerinin durumunu empati kurarak en güzel şekilde hissettik. Ramazan bize paylaşmayı öğretti. Paylaşmayı zirveye çıkarttık. Özellikle eyaletimizde, bütün camilerimizde düzenlemiş olduğumuz iftar sofralarında mülteci kardeşlerimiz başta olmak üzere iftar sevincini beraberce yaşadık. Bunun devam ettirilmesi lazım. Aynı zamanda Ramazan paylaşmanın yanında verme, Allah'ın bize lütfettiği imkanları paylaşıp gönülleri alma noktasında da bizi zirveye taşıdı. Zekatımızla, sadakayı fıtırımızla, hayır hasenatımızla Afrika için kuruyan dudaklara bir damla su da sen ulaştır su kuyusu kampanyamızla çok büyük başarılara beraberce imza attık. Bundan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve şu dua ile bitirmek istiyorum. Ya Rabbi, tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazları, yapmış olduğumuz hayır hasenatı dergâh-ı uluhiyende makbul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Başta ülkemizi, İslam beldelerini, yaşadığımız şu toprakları her türlü terörden, fitneden, fesattan, kazadan, beladan muhafaza eyle. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde nice Ramazan-ı Şeriflere bizleri ulaştır ya Rabbi. Bu duygularla Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İftar akşamımız mübarek olsun diyorum. Yarın idrak edeceğimiz Ramazan bayramının İslam ve insanlık alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinizi muhabbet ve sevgiyle kucaklıyorum. Allah hepinize razı olsun.